Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bütün kamu çalışanlarını ilgilendiren önemli bir haberle sizlerle birlikteyiz. 14 Ağustos'ta yatacak maaşlar için eksik maaş almayın. Bu videoyu dinleyin arkadaşlar. Detaylara bakalım. 7. dönem yani Temmuz maaş bordroları 14 Ağustos'ta yatacak olan maaşlar sisteme düşmeye başladı arkadaşlar. Bazı kurumlarda Gençlik ve Spor Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve bazı kurumların kendi web siteleri oluyor. Oradan kendi maaş bordronuzu görebiliyorsunuz. Bordrolarınıza dikkat etmeniz gereken çok önemli bir husus var arkadaşlar. Temmuz ayı 14 Ağustos'ta yatacak olan 7. dönem maaşlarında vergi indirimi 1051 lira 11 kuruş olması gerekiyor. Eğer bu şekilde bir vergi indirimi uygulanmamışsa personel veya tahakkuk veya muhtemetinize bildirimini uyarın arkadaşlar. Neden? Çünkü vergi indirimi 825 lira 50 kuruş değil, 1051 lira 11 kuruş olacaktır. İşte hatalı maaş bordrosu ekranda. Bakın 825 lira 50 kuruş hatalı arkadaşlar. Burada böyle bir vergi indirimi görüyorsanız bu ayki maaşınızda şu an sisteme girin bakın. Maaş bordronuz hatalı ve hemen vakit kaybetmeden muhtemetenize ya da maaş biriminize gidip bunun hatalı olduğunu söyleyin. Şimdi Gençlik ve Spor Bakanlığı örneğinde bir bordro vereceğiz size. Bakın orada düzgün yapılmış bir bordro var. Gençlik ve Spor Bakanlığı maaş bordroları bordro sistemine düşmeye başladı. Puantaj 15 Temmuz ile Ağustos ayının 14 arası olacaktır. Gelir vergisi indirimi 1051 lira 11 kuruş, damga vergisi indirimi 49 lira 11 kuruş olacaktır. Bakın Çağlar Durmaz'ın kendi maaş bordrosu burada. Bakın burada vergi indirimi gördüğünüz gibi 1051 lira 11 kuruş oluyor arkadaşlar. Ve Çağlar kardeşimiz de toplam vergi matahı 73.347 lira 27, 57 kuruş olduğu için direkt %27 vergi dilimine de girmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi arkadaşlar önemli bir detay. Umarım işinize yarar. Eğer bordronuzda vergi indirimi 1051 lira görüyorsanız problem yok. Maaş bordronuz 14 Ağustos'ta ya da 15 Ağustos'ta yatacak maaş bordronuz doğru hesaplanmıştır. Ama maaş bordronuzda 825 lira gibi bir küsurat görüyorsanız maaş bordronuz hatalı yapılmıştır. Dediğim gibi muhtemetenizi ya da maaşınızı kim yapıyorsa kurumunuzda o arkadaşı uyarın. Ayrıca bu iki tabloya ulaşmak isterseniz videonun altına linki ekledik. Direkt tıklayıp bu tabloları kendiniz de inceleyebilir ve bu tabloları bilgisayarınıza, telefonunuza indirebilirsiniz arkadaşlar. Videonun altına linki var. Hayırlısı olsun. Önemli bir haber. Umarız faydamız dokunur arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz.